Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğan'ın denemesinden bir fizik sorusuyla karşınızdayım. Bize sporcu ile yüzey arasında sürtünme katsayısının 0,2 olduğunu vermiş. Sporcuyu etki eden sürtünme kuvvetini sormuş. Arkadaşlar, burada gördüğümüz adam 60 kilo, çantası da 10 kiloymuş. 70 kilo oluyor toplamda. Yani 700 Newton varsayacağız. Çünkü yer çekimi kuvvetini 10 metre bölü saniye kare vermiş. 700 Newton bunun ağırlığı var arkadaşlar. Bize sürtünme kuvveti sorduğu için biz şimdi kosinüs alacağız. 37 derecenin kosinüsü 0,8. Yani 700 çarpı 8 bölü 10 şeklinde yazabilirim bunu arkadaşlar. Sıfırları götürdüm. 70 çarpı 8. Bunu da arkadaşlar 0,2 ile çarpmam gerekiyor sürtünme katsayısı olduğu için. Hatırlarsanız F eşittir K çarpı N. Yerlerine koyuyorum. F bu arkadaşlar. N'yi bulacağız şimdi biz? 0,2'yi vermiş bize. N bölü 5. Yani bunu karşıya atıyorum. 5'e bölüyorum. Pardon. 14 çarpı 8. 14 çarpı 8 de arkadaşlar 112'ye eşit oluyor. N'miz 112'ymiş.